Merhaba arkadaşlar. Bugün Manhunt yapıyoruz. Ali beni öldürmeye çalışacak. Ben de ondan kaçacağım. Başlıyoruz Ali.
Oğlum niye vurdun lan?
Başla. Bilerek vurdum. Gel gel, ben seni öldürmeden rahat edemeyeceğim.
Ben öldüreyim onu.
Gelebilirsin.
Ben seni öldürünce
Direkt oyun biter.
çok güzel. Ama ölmüyor lan.
Öldü. Kaç.
Ulan. Kaç kaç. Nerede la? Konum kaçtasın?
Niye söyleyeyim?
Ya söylesene, öleceğim bana.
Evet.
Oğlum sen başka bir adaya mı geçtin lan?
Ben bilmem.
Hayır.
<clears throat> Odun kıralım enayi yokken. Kılıç mılıç yaparız. Giderim yani. Sen beni bulmaya çalış.
Tamam işte kılıç yapacağım.
Ben mecbur sana koordinatımı söyleyeceğim bu arada. Koordinatımı söylüyorum. <clears throat> Eksi 130 76.
Eksi
131 76.
131.
Evet.
Şimdi geliyorum bekle. Ya şeylerden
Neylerden? Açlığı ölmek üzereyim şu an. Şu an açlıktan ölmek üzereyim. Bir şey. <clears throat> Bir ne o şey? Açlık var ve koyun mu? Aa, domuz mu? Domuz. Domuz açlık barı 7. Pardon, 0 yarım. Evet. Artı değil oğlum, normal 100, 180 yazacak işte. Keltoş sen şu an uzaklaşıyor.
Uzaklaşamıyorum.
Evet.
Gel sen. Nasıl uzaklaşıyorum oğlum?
Bayağı uzaklaşıyor oğlum. Burası 0 olması gerekiyor.
Kaça geleceğim?
Ya azalacak orası.
Azalacak mı? Çoğalacak mı?
Azalacak lan, Allah Allah. Ne anlıyor?
Oğlum ben ne
Azalacak. 0 gelecek.
Gel buldum. Bir denedim.
Hadi bakalım. Bu cadı çok tehlikeli ya.
Ölsün.
Evet. Sandık var mı orada abi?
Sandık var abi orada.
Yok. Tamam, hiçbir şey yok. Cadının kulübesine bulaşmaya gerek yok. Zehirlenirsek biteriz çünkü.
Gerizekalı olduğum için ama.
Ya ne alakası?
Bunu giyeyim daha laf sokuyorum ya.
<laughs> Ben sana laf sokuyorum. Beynim yandı. Ha gerizekalı öldü. Eşyaları da gitti yani aynı. Neyse bir daha kasarsan odun eşyalarım vardı nasıl olsa. Bir şey olmaz.
Benim eşyalarım burada olması lazım lan.
Kömürleri kıralım. Kömür lazım. Meşale. Tek amacım şu an lav bulmak. Lavdan da nedir gideceğim.
Nedir ben nasıl geleceğim?
Sen de.
Ben de nasıl geleceğim?
Ben nereden bileyim?
Eksi kaçta senin?
425'teyim. Hala hala eksilerdesin sen la.
Ben şuradan çıktım bak. İşte burada benim yerim.
Ben bayağı kasılırım sen gelene kadar. Ben demir set memir seti çekerim sen beni öldürene kadar. <clears throat>
Öldün mü?
Oğlum bayağı ses gidiyor yani. <clears throat>
Aga ben yandım la. Beni burada
Eyvah, yemek topla. Çünkü geceleyin hiç hayvan çıkmıyor. Anam şurada inek gördüm, onu öldüreceğim.
çıkacak değil.
Neyse sen de şey yersin bari. Zombi eti. Ben de büyük ihtimalle öyle yapacağım.
Allah aşkına.
Allah aşkına. Ana et gitti la. Deri de gitti. Geri yerimize gidelim. Aa domuz. Oğlum 416'dayım. Ben neredeyim ya orada?
Abone olmayı unutmayın. Çünkü bu benim yan kanalım ve büyük ihtimalle abone değilsin. Neyse hadi videoya geçelim.
Et bulmuş vay anasını.
Üçüncü etimi var. Hatta dördüncü etimi.
Tamam bende 6 tane et var. Bir tanesi de pişiyor. <clears throat>
Bir şey sen alacak mısın? Ben mi alacağım?
Sen de kasıl bence yani. Sen bana yetişemezsin. Hem bir yandan bana gel hem de birazcık kasıl gölge. Hani
Senin var mı?
Abi bak öldürmeyeceksin.
Oğlum oyunu bitirmeye çalışıyorum. Ne evi lan?
Ne sikeceğim lan şimdi.
Ne oldu, ağlama lan. Bulamazsın ki. İmkanı yok.
Kim bulamaz?
Tek sıkıntım Creeper.
İnşallah Creeper öldürürsün. İnşallah. Amin.
İnşallah öldürmez, amin.
İnşallah öldürür. Allah
Zaten kaybedebilirim arkadaşlar. İyi bir merak deneyişim olduğu için. Sıkıntı yok. Çünkü ben speedrun deneyişlerini Fortress yani Blaze'lerin çıktığı yerde bulamamıştım. Yani bir kere buldum, o da speedrun yapmıyordum onda.
Mal olduğun için. Mal olduğun için.
Yani ne alakası var amına koyayım. Yani boş yapıyorsun amına. Birazcık blok kasalım.
Allah aşkına.
Ağlıyorsun şu an ha. Oğlum bana doğru gelsene lan, nereye giriyorsun sen?
Erram yanlış yerlere giriyorum senin yüzünden.
Eksi 100'e geldi. Az önce 90'daydı, eksi 100'e gelmiş ya keltoş.
Kendisinden. Bunu okudum.
Benim saçım daha fazla senden.
Siktir. Anam. Bu nasıl bir zombi? Ben kaçıyorum abi. Allah billah zehirlidir bu zombi.
Sen ölürsün de. Şimdi sinirlerin arkadaşlar. Bu arada oyundan çıkarsam ben kazanmış oluyorum.
Allah aşkına. Ben çıkmazsam ne olur? Valla boş boş etiyorsun. Yine de karın doyuruyor.
Ben ölmem daha oğlum. Nereye ölürüm ben? Ölmem ki. Ben hem PC'de oynuyorum Minecraft'ta hem telefonda bak.
Allah Allah.
Allah aşkına. Ben kendime kale gibi bir yer inşa ediyorum. Burası dinlenme mola yerim olacak.
Tamam her şeyi yapalım.
Tamam. Şu an hazırım. Gidebilirim.
Eksi kaçtasın?
Lan 422'deyim.
Öldük.
Bas abi.
Hayır.
Abi sen keltoşsun. En baştan kasıl lan. Zaten tatlı eşyalarım vardı senin.
Asker oynamayacağım ya.
Valla.
Oynamayacağım. Abi hile yap.
Buna çıktı bayağı ya.
Ya hile yaptı ya.
Arkadaşlar birinci Manhunt oyundan çıksa bile pes etti Ali. Meydan okumuştu bana. Bizden bu kadar arkadaşlar, yani Manhunt gibi olmadan.
Hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar bizden bu kadar. Ali pes ettiği için ben kazanmış oldum. Evet biraz saçma oldu ama Ali oyundan sinirlendiği için bir dahaki videoda başka biriyle 3 kişi falan vs atacağız. Keltoş'u öldürdüm. Gidiyor şu an. Kazandım. Yani. Defeat yendim yani. Belli.